Kırmızı yüz deyince akla ilk gelen tablo rozase olsa da biz kırmızı yüzü pek çok farklı durumda görebiliyoruz. Sebeplerine baktığımızda damarların genişlemesine yol açan stres, egzersiz, alkol kullanımı gibi etkenlerin de sıkça yüz kızarması yaptığını biliyoruz. Bunun yanında yüzde ortaya çıkan çeşitli egzamalar, alerjiler, diskoid lupus gibi enflamatuar deri hastalıkları veya deri enfeksiyonları da yüz kızarması ya da kırmızı yüz yapabilir. Bazen de deri hastalığından çok yüksek tansiyon, böbrek üstü bezi problemleri, karsinoid sendrom gibi pek çok farklı sistemik hastalıklara eşlik eden kırmızı yüz olabilir. Hasta bize geldiğinde tüm ayırıcı tanıları ve tetikleyicileri sorgulayarak işe başlıyoruz. Bu sebeple gül hastalığı sık bir sebep olsa da yüz kızarıklığı yaşayan hastaların önce dermatolojik muayeneden geçmesini öneriyoruz.